Hayale yelken açar firuze akşamların, siyah beyaz bir masal yolundasın Üsküdar. Huzura davet eder seherde hüzzamların, alevlenen mazinin külündesin Üsküdar. Bahara meydan okur, alevlenir tutkular. Gecende mehtap susar, firar eder uykular. Seninle gerçekleşir, güzelleşir duygular. Gönül çelen aşığın dilindesin Üsküdar. Gönül çelen aşığın dilindesin Üsküdar, Üsküdar. Şiir Necibe Taşkın Çetinkaya.